Ne kadar dar bir sokak böyle.
Valla elli senelik bu sokak böyle. Yapacak bir şey yok yani. Bunu bu şekilde yapmış adam, ha görüyorsun uçmuş. Merdiven yoktu, daha yeni yapıldı merdivenler. Şimdi burada iki tane mahalle muhtarlığı var. Bir tanesi Esentepe, bir tanesi Sakarya Mahallesi.
Bu sokaktan sadece bir kişi geçebilir.
Ya bir kişi veya iki kişi, onu artık belediyeye soracaksın. Burada sokak var mı yok mu? Mesela bu tarafa şey vermiyor, mesela tapu vermiyor. Bu tarafa tapu veriliyor. E verilen tapular da belli oluyor. Al, yıkıldı geldi. Nasıl olacak bu işler? Bak şurası boş. Tam buraya bassan, bassan aşağı inersin yani.
Yani şuradan bir
Hiç sıkıntı değil yani, hemen aşağıdasın yani. Onun için buradan inip çıkmalar sakatlandı yani. Zabıta kapattık dedi ama yine açmışlar yukarıdan aşağıya.